Çimento gibi halkı bir arada tutan bu yaşanılmış hikayelerin öyküleri sen.
Denizli Büyükşehir Belediyesi tarafından bu yıl 16.sı gerçekleştirilen Uluslararası Halk Dansları Festivali'nin galası Büyükşehir Belediyesi Ziya Tıkıroğlu Açık Hava Tiyatrosu'nda yapıldı. Gürcistan, Kazakistan, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti, Kırgızistan, Kosova, Makedonya ve Türkiye olmak üzere 7 ülkeden 250 dansçının yer aldığı gala gecesine Denizli Valisi Ali Fuat Atik, eşi Fulya Atik, Büyükşehir Belediye Başkanı Osman Zolan, eşi Berrin Zolan, davetliler ve çok sayıda vatandaş katıldı. Denizli Büyükşehir Belediyesi Halk Dansları Topluluğu'nun sunduğu zeybek gösterisiyle başlayan gece, konuk ülkelerin kendi kültürlerini yansıtan dans ve gösterileriyle devam etti. 250 dansçının sahne aldığı galaya vatandaşlar tarafından yoğun ilgi gösterilirken izleyiciler unutamayacakları bir gece yaşadı. Dansçıların sunduğu görsel şov izleyiciler tarafından ayakta alkışlandı. Finalde sahneye davet edilen tüm grupları tek tek kutlayan Denizli Büyükşehir Belediye Başkanı Osman Zolan, 16. Uluslararası Halk Dansları Festivali'nde dünyanın farklı renk ve kültürlerini Denizli'de buluşturduklarını söyledi.
Bizleri yalnız bırakmayan, sanatla, kültürle iç içe olan çok değerli Denizli hemşehrilerim, sizlere çok çok teşekkür ediyorum. İnşallah bu güzelliklerimiz pandemi sonrası normale dönüşümüz başladı. İnşallah yarınımız daha güzel olsun. Bugün renkli ve farklı kültürlerle bir araya geldik. İnşallah birlik ve beraberliğimiz de daim olsun diyorum.
Denizli Valisi Ali Fuat Atik ise katılımcılara ve organizasyona katılan Denizlilere teşekkür ederek şöyle konuştu.
Denizli Büyükşehir Belediye'mizin düzenlemiş olduğu bu muhteşem organizasyon için değerli Büyükşehir Belediye Başkanımız Osman Zolan ve ekibine ben de hem kendi adıma hem sizler adına canı gönülden teşekkür ediyorum. Bizlere muhteşem bir gece yaşattınız. Devamını diliyoruz başkanım. Böyle tadı damağımızda kaldı derler ya. Devamını istiyoruz. Doğru mu?